Gözümü açtım kapadım, açtım kapadım. Havaya baktım, kararmıştı. Saate baktım, biri kırk bir geçiyordu. Çok geç olmuştu. Televizyonu açmıştım. Eski çizgi filmler başlamıştı. Dışarı baktım. Saate baktım. Televizyona baktım. Sonra acıktığımı anladım. Mutfağa gitmek geldi aklıma. Mutfağa doğru yol almıştım. Işığı açtım. Buzdolabına doğru yöneldim. Buzdolabını açtım ve baktım. Ne yesem diye düşünüyordum. Ve sonra o geldi aklıma. Salata yapmak. Malzemeleri teker teker çıkarmaya başladım masaya. Ve artık yapmaya başlama zamanıydı. Evet, salatamız bitmişti. Şimdi tuzunu ve yağını koymak kaldı. Sadece karıştırması kaldı. Evet, sonunda salatam hazırdı. Artık onu alıp içeriye geçebilirdim. Öncelikle ışığı kapatıp salatayı elime alıp içeriye doğru yol aldım. Ve televizyonda Johnny Bravo, elimde salatam. Ve yeme vakti geldi.
Ve evet, sonunda mutlu son. Erkam salatayla birlikte mutlu bir şekilde yedi. Evet, salatayla birlikte salata yedi. Evet, bu nasıl bir cümle oldu bilmiyorum ama çok mutluydu. Çünkü salatayı yemişti. Hem de Johnny Bravo izleyerek. Bu videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.